Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili vatandaşlarım, normal şartlarda değiliz. Seçim tarihi bile belli değil diye düşünme lüksümüz yok. Bizler bu seçimi ülkemiz adına, geleceğimiz adına kazanmak mecburiyetinde olan tarafız. Bizler her gün, her dakika seçim kazanmak için çalışmak, herkesten daha fazla mücadele etmek zorunda olanlarız. Ben bu onurlu mücadelenin en çalışkan neferi olma iddiasıyla partimin ve milletimizin Cumhurbaşkanı adayı olmaya talibim. Bir makama değil, uzun, sancılı ve zorlu bir mücadeleye adayım. Seçim ancak kazanmaya inanmakla, kazanmayı bilmekle kazanılır. Ben kazanmaya inandığım, kazanmayı bildiğim için adayım. İstanbul'u yönetmenin, ülkeyi yönetmek yolunda sahip olunabilecek en önemli tecrübelerden biri olduğunu bildiğim için adayım. Gelecek güzel günlere yürekten inanıyorum. Bugün çıktığım yolculuğun sonundaki o güneşli, umutlu sabahı şimdiden içimde hissediyorum. O gün seçim kazanmanın değil, milletçe birliğimizi, kardeşliğimizi yeniden kazanmanın mutluluğunu yaşayacağız. Sonra hep birlikte kolları sıvayacağız ve milletin hakkını millete vereceğiz. Devletin bütün yöneticileri vatandaş karşısında haddini bilecek. Türkiye şu ya da bu şahsın, şu ya da bu partinin değil, milletin ortak çıkarlarına uygun olarak yolunu belirleyecek. Türkiye adaletin, eşitliğin, kardeşliğin gücüyle büyüyecek, zenginleşecek, özgürleşecek. Ben bu büyük davanın en çalışkan neferi olma iddiasıyla adayım ve herkesi göreve çağırıyorum. Kurtuluş yok tek başına. Haydi hep birlikte görev başına. Cumhuriyet Halk Partisi başaracak, Türkiye kazanacak. Milletin hakkı milletin olacak.